Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve baraka ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Bugünkü konu kardeşler, Kur'an'ın fazileti. Kur'an'ın fazileti. Allah Azze ve Celle dedi ki Yunus suresinde: Ya eyyühen nasu kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fi's-sudûri ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Yani ey insanlar, işte size Rabbinizden bir öğüt, kalplere bir şifa ve inananlar için yol gösterici bir rehber ve rahmet geldi. O zaman ne? Bu Kur'an kardeşler bizler için öğüttür. Öğüt. Kim ki öğüt isterse kardeşler Kur'an'ı okusun. Kur'an'ı okusun. Ve kim ki şifa isterse kalp hastalıkları için olsun. Yani manevi hastalıklar için olsun. Ya da hissi hastalıklar olsun için. O zaman Kur'an'ı okusun. Kur'an'ı tefekkür etsin, tedebbür etsin. Çünkü muhakkak ki o Kur'an'da şifa vardır. Ve bu kitap hidayettir. Kim ki hidayet isterse, hidayet olarak, hidayeti isteyerek okursa bu Kur'an'ı, Allah'ın izniyle bu Kur'an'dan hidayet bulacaktır. Ve müminler için rahmettir. Rahmettir. İkinci ayet Allah Azze ve Celle diyor ki En-Nahl suresinde وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. Yani ey Muhammed, Allah Azze ve Celle diyor ki sana bu kitabı her şey için bir açıklama, doğru yolu gösteren bir rehber, bir rahmet ve Müslümanlar için bir müjde olarak indirdik. İşte bu ayette ne anlıyoruz kardeşler?
Bu kitap her şeyi kapsadı. Kitapta bir eksiklik yok kardeşler. Her şey için açıklamasıdır. Ya da bu kitap Kur'an'ın, yani Kur'an ya da bir işe işaret eder ya da açıkça anlatır. Yani ya da açıkça apaçık açıklar o orayı ya da o orayı işaret eder. Yani bu kitap her şey için açıklamasıdır. Bildiğiniz gibi denildi ki Avrupa bir ülkede bir Müslüman vardı. Alim vardı. Yemek yiyordu. Sonra bir Hristiyan vardı. Geldik Hristiyan, o Müslüman alime geldi. Dedi ki sizler iddia ediyorsunuz. Sizlerin kitabınızda, Kur'an'da her şey var. Her şey açıklıyor. Dedi ki evet, öyledir. Sonra Hristiyan dedi ki o zaman şimdi senin yediğin salata, o yemek, o yemeğin tarifini, o yemeğin nasıllığı Kur'an'da nerede açıklıyor ki? Hangi ayette açıklıyor bunu? Senin iddia ettiğin gibi ise, o kitap her şeyi açıklıyorsa, hadi göster bana o yemeğin tarifini. Sonra o alim o garsonu çağırdı. O yemeği tarifini bilen, yemeği yapan kişiyi çağırdı. Dedi ki gel. Dedi ki sen bu yemeği nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Sonra o garson, o yemeği yapan haber verdi o alime. Dedi böyle yaptım, şunu kattım, şunu kattım falan filan. Sonra alim dedi ki o Hristiyan kişiye, işte kitap, bizim kitabımız bunu açıklıyor işte. Sonra ne? Anlamadı Hristiyan. Sonra alim dedi ki Allah diyor Kur'an'da فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Yani ilim sahibi sorun bilmezsiniz. Bilmezsiniz.
Bilen kişiye sorun sizler. İşte o kişi yemeğin nasırını biliyordu. İşte o alim ona sordu. Yani anlayacağımız şey ne? Kur'an her şeyi açıklıyor. Üçüncü ayet Allah diyor ki, Allah Azze ve Celle diyor ki Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun liyeddebberu ayati ve liyetezekkere ulul elbab. Sad suresinde geçtiği gibi. Yani bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Bu kitap mübarektir. Ve bu ayette ne anlıyoruz? Bu kitabın niye, hangi sebepten dolayı indirilmiş? O sebep ki bizler bu kitaptan öğüt alalım, düşünelim, tefekkür edelim, tedebbür edelim, teemmül edelim, tefekkür, manalarına duralım. Sadece oku, geç, hayır. O için indirilmedi. Ama sen topla, hem de oku, hem de manalarına bak. Sonra amel et. Dördüncü ayet Allah diyor ki وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. Eş-Şura suresinde geçtiği gibi Allah Azze ve Celle diyor ki işte sana da emrimizle bir ruh vahiy ettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle doğru yola eriştireceğimiz bir nur yaptık. İşte Allah Azze ve Celle bu kitabı bakın nasıl sıfatlandırıldı. Nasıl sıfatlandırdı Allah Azze ve Celle bu kitabı. كَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا. Diyor ki işte sana da emrimizde bir ruh vahyettik. Bakın Allah bu ilimi, bu kitabı ruh olarak sıfatlandırdı. Ruh. Ruh yani. Niye? Bakın dikkatli olun. Nasıl ruh ile ceset hayat bulduğu gibi aynı şekilde Kur'an ile kalpler ve ruhlar hayat bulur. Ve dünya maslahatları ve din maslahatları, yani faydalarını, dünya faydaları ve din faydaları hayat bulur. Çünkü bu kitap çok hayır kapsadı. Çok ilim bulunuyor bu kitapta. Sonra Allah diyor ki işte مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَالْاِيمَانِ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. Sen bu kitap ve iman ne olduğunu bilmiyordun. Ama bizler bunu nur kıldık. İstediğimiz kişiye hidayet ediyoruz ibadetlerimizden, kullarımızdan istediğimiz kişi hidayet ediyoruz bu kitapla. Ve diğer ayetler çok kardeşler bu konuda, fazilet konusunda, Kur'an'ın fazileti konusunda. Hadislere gelince Üthman İbn Affan'dan hadis geldi. Üthman İbn Affan radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Yani inne afdalekum men ta'lemel Kur'an'ı ve alleme. Bu Kur'an'ın, bu hadis Kur'an'ın faziletini gösteriyor bizlere. Bizlerden en hayırlı olan kişi, en hayırlı olan kişi, en hayırlı olan kişi Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Tabii ki yani insanlara öğretmeden önce sen öğrenmen lazım. Ve diğer hadisler çok kardeşler. Mesela Abdullah İbni Amr İbn-i As rivayet ettiği gibi radıyallahu anh'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şöyle buyurdu. Kur'an sahibine, Kur'an'ı okuyan deniliyor ki ahirette İkra vartaki, oku ve yani dereceleri yüksel. Çık derece. Cennet, dediğiniz gibi cennet derecedir. İşte oku sen dereceleri çık. وَرَتِّلْ كَمَا كُنْتَ تُرَتِّلْ فِي الدُّنْيَا فَإِنَّ مَنْزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آيَةٍ تَقْرَأُهَا. Ne? Senin en son menzilen, en son okuduğun ayettedir. İşte ne gösteriyor bu hadis kardeşler?
Yani Kur'an'ın hafız etme faziletini gösteriyor. Çünkü sana deyince ki kıyamet gününde oku ve dereceleri çık, yükselt. Ve diğer hadisler var. Mesela Ebu Umame El-Bahili radıyallahu anh dedi ki, rivayet ettiği gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. O dedi ki İqra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Kur'an'ı okuyun. Çünkü muhakkak ki o kıyamet gününde şefaatçi olarak gelecek bu okuyan kişiler için. O zaman bunu anlamışsak kardeşler, anladık ki Kur'an'ın fazileti çoktur. Çoktur. Ve bu kitap çok acayip bir kitaptır. Çok hayırlı bir kitap. Öyleyse nasıl bir Müslüman kişi bu kitabı bırakır ki? Nasıl Müslüman kişi, akıllı olan kişi bu Kur'an'ın faziletlerini bildikten sonra nasıl bu kitaptan uzak durur ki? Nasıl Müslüman kişi Kur'an'ı okumadıktan veyahut da Kur'an'ı okumadığı zaman üzülmez ki? Nasıl Müslüman kişi Kur'an'ın, mushafın, Kur'an'ın sayfalarını çevirmesini bırakır ama telefona gider ve telefonun sayfalarını çevirmekten zevk alır. Ama Kur'an'a gelince bir sayfa bile çevirmez günde. Tabii ki Müslüman kişiye, akıllı olan kişiye bu laik değildir. Yani bu güzel bir olay değildir. Müslüman kişi nasıl yemek yediği zaman, nasıl yemek içmek için vakiti olduğu gibi aynı şekilde Kur'an'ı okumak için vakit olsun. Ve en iyi vakitini seçsin bu Kur'an'ı okumak için. Yani yorgun olduğu zaman seçmesin.
Bu Kur'an'a kardeşler önem verelim bu Kur'an'a. Yani vakit bulduğumuz zaman okuyalım. Sadece böyle düşünmeyelim. Yani bu Kur'an çok kıymetli. Bu Kur'an çok kıymetli ve çok faziletleri var. Daha çok faziletler var kardeşler. Kim ki daha çok faziletlerini bilmek isterse kitaplar mevcuttur elhamdülillah. Vallahu alem. Subhaneke Allahumma ve hamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.